Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tasavvufi kavramlardan tevekkül, teslim, tefviz ve sika ne anlamlara gelmektedir? Arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkül, sözlükte Allah'a güvenmek anlamındaki vekil kökünden türeyen tevekkül, birinin işini üstüne alma, birine güvence verme, birine işini havale etme, ona güvenme manasına gelir. Birine güvenip dayanan kimseye mütevekkil, güvenilene vekil denir. Allah'a güven ve itimat ile başlayıp kalben beşeri güç ve kuvvetten teberri kuşağında sürdürülen ve neticede her şeyi kudreti sonsuza havale edip vicdanen itimadı tahammeye ulaşmayla sona eren alemi emre ait ahval veya ruhani seyrin mebdeine tevekkül, iki adım ötesine teslim, bir tur ilerisine tefviz ve müntehasına da sika denir. Tevekkül kalbin Allah'a tam itimat ve güveni, hatta başka güç kaynakları mülazasından rahatsızlık duyması manasına gelir. Bu ölçüde bir güven ve itimat olmazsa tevekkülden söz edilemez. Kalp kapıları ayara açık kaldığı sürece de hakiki tevekküle ulaşılamaz. Tevekkül, sebepler dairesinde arızasız esbaba riayet edip sonra da kudreti sonsuzun üzerimizdeki tasarrufun intizardır ki iki adım ötesi çok hak dostu tarafından Gassal'in elindeki meyit sözüyle ifadelendirilen teslim mertebesidir. Birkaç kadem ötede de her şeyi bütün bütün Allah'a havale edip yine her şeyi ondan bekleme makamı sayılan tefviz gelir. Tevekkül bir başlangıç, teslim onun neticesi, tefviz de meyvesidir. Bu itibarla da tefviz hem daha geniş hem de müntehilerin haline daha uygundur. Zira onda insanın kendi havl ve kuvvetinden teberri etmenin ki teslim mertebesidir. Ötesinde la havle ve la kuvvete illa billah ufkuna ulaşıp kenzi mahfiyi her an içinde duyması ve kendi güç, kuvvet ve servetine bedel ve la havle ve la kuvvete illa billah olan cennet hazinelerinden ve onlara istinadı söz konusudur. Diğer bir manada bu, vicdanın kendi özündeki noktayı istinat ve noktayı istimdadın ihtiyarıyla aczini, fakrını duyup hissettikten sonra tut beni elimden tut ki edemem sensiz diyerek o biricik güç, irade ve meşiyet kaynağına yönelmesidir. Tevekkül dünyevi olsun, uhrevi olsun ferdin kendi maslahatlarına Rabbini vekil kabul etmesi ise tefviz bu vekaletin arkasındaki asaleti, vicdani bir şuurla itirafın adıdır. Tevekkül Cenab-ı Hak ve onun nezdindekilere bel bağlayıp itimat etme ve ondan başkasına kalbin kapılarını bütün bütün kapamak demektir ki buna bedenin ubudiyete, kalbin de rububiyete kilitlenmesi de diyebiliriz. Bir veli zat her işinde sadece ve sadece Allah'a tevekkül ol ki ona tevekkül eden asla kaybetmez. Allah'a güven ve ona itimat içinde bulun ve senin hakkındaki hüküm ve kazasına da sabret. Zira ondan beklediğin şeyleri ancak yine onun ihsanı olarak elde edebilirsin sözleriyle ifade eder. Zannediyorum Hazreti Ömer Efendimiz de Ebu Musa el-Eşari'ye yazdıkları bir mektuplarında eğer kazaya rıza gösterebilirsen o bütünüyle hayırdır, buna gücün yetmezse dişini sık sabret sözleriyle bu hususu hatırlatmak istemişlerdi. Bir başka yönüyle de tevekkül hemen herkes için hakka itimat ve güvenmenin adı, teslim kalbi ve ruhi hayata uyanmışların hali, tevfiz ise esbab ve tedbire takılmamanın ünvanı ki haslar üstü haslara mahsus bir hal veya makamdır. Tevfiz semasında seyahat eden hak yolcusu zahiren tedbir ve sebeplerle meşgul olsa da bu iştigal sırf esbab dairesinde bulunmanın gereği ve onun memuriyetinden dolayıdır. Öyle yapmayıp da onları doğrudan doğruya nazara alsa semaların üveyki iken arzın sürüm sürüm sürünen haşereleri haline gelir. Menkıbe kitaplarına bu mülahazayla alakalı şu hadise, şu hadiseyi zikrederler. Bir hak dostu sebepler ağında tedbir kıskacında yol aldığı esnada hatiften şu sesi duyar. Vazgeç tedbir kuruntularından, zira tedbirde helak vardır. İşleri bize havale eyle çünkü biz sana senden daha evlayız. Sebepler dağdağısından sıyrılıp vasıtalara gönlünde yer vermeme manasına gelen tedbiri terk eylemek, halkın içinde hakla münasebetlerini sımsıkı tutabilen koç yiğitlere mahsus bir derinliktir. Sebeplere tevessül ile beraber onlara tesiri hakiki vermeme, derecesine göre hem bir tevekkül herkes için hem bir teslimiyet eşyanın perde arkasına uyananlar için hem de bir tefviz ve sikadır huzur erleri için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem irade ve cehdi gayreti tefviz-ü tevekkül ile iç içe ne hoş ifade buyururlar. Eğer Cenab-ı Hakk'a layıkıyla tevekkül edebilseydiniz, sizi sabah yuvasından aç ayrılıp akşam tok olarak dönen kuşların beslendiği gibi rızıklandırırdı. Tirmizi'de geçiyor bu hadis-i şerif. Bu peygamberane sözden herkes seviyesine göre bir şeyler anlar. Mevlana bu hadise bağlı olarak şöyle ifade etmişlerdir. Evet, tevekkül her ne kadar rehber ise de sebeplere riayette peygamber sünnetidir. Hazreti Peygamber huzuruna girip de devemi bağlayayım mı yoksa tevekkül mü edeyim diyen bedeviye yüksek, yüksek sesle devenin dizine ipini vur, öyle tevekkül eyle beyanı çizgisinde herkese açık Allah'a itimat manasına anlar ki tevekkül edecekler başkasına değil Sadece ve sadece Allah'a güvenip dayansınlar. İbrahim Suresi on ikinci ayeti buna işaret eder. Hayatını kalp ve ruhun yamaçlarında sürdürenler ise bundan kendi hal ve kuvvetlerinden teberri ile Allah'ın hal ve kuvvetine teslim olup Gassal'in elinde meyit haline gelmeyi anlarlar ki gerçek müminler iseniz Allah'a itimadı tamme içinde bulunun. Maide suresi yirmi üçüncü ayeti bunu ihtar eder. Fenafillah ve bekabillah zirvelerinde dolaşanlara gelince bunlar Hazreti İbrahim gibi ateşe atılırken bile hasbiyallah deyip Cenab-ı Hakk'ın benim halimi bilmesi benim bir şey istememe ihtiyaç bırakmamıştır. Tefvizi veya insanlığın iftihar tablosu gibi düşman gölgesinin mağaranın içine düştüğü ve herkese ürperti veren tehditlerinin Sevr'in duvarlarına çarpıp yankılandığı esnada bile fevkalade bir güven ve emniyet içinde tasalanma, Allah bizimle beraberdir sözleriyle ifade edilen sikayı anlar ki kim Allah'a tefvizi umur ederse ona, o ona kafidir. Talak suresi üçüncü ayet beyanı da bu gerçeği hatırlatır. Tevfiz en yüksek mertebe, sika en âli makamdır. Bu mertebeyi tutan ve bu makamın hakkını veren sadece aklıyla, mantığıyla, inançlarıyla değil bütün zahir ve batın duygularıyla hakkın emir ve işarlarında erir ve ona bir mirat-ı mücella olur. Mertebeler üstü bu mertebenin kendine göre bir kısım emareleri de vardır. Birincisi tedbiri takdir içinde görüp sükunet bulmak, tedbiri takdir içinde görüp sükunet bulmak. İkincisi iradesini gerçek iradenin gölgesi bilip asla yönelmek. Üçüncüsü kahrı lütfu aynı görüp bütün benliğiyle kazaya rıza göstermek. Bunlardan bazılarıdır. Bu manada tevfizi minhaç sahibi resmeder. Ben her işimi sevgiliye bıraktım. Artık o ister beni ihya eder, isterse itlaf. Tevfizle alakalı sözlerin en güzellerin birini de hak şerleri hayreyler, sanma ki gayreyler, arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen hakka tevekkül kıl, tevfiz et ve ruha, tevfiz et ve rahat bul, sabreyle ve razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Matlaıyla başlayan tevfiznamesinde İbrahim Hakkı söyler. Rabbim hakiki manada tevekkül etmeyi, Allah'a itimat ederek hareket etmeyi, rızası istikametinde yaşamayı, sebepleri yerine getirerek yanlış işler yapmamayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.